Karar. Kasten ve planlayarak altı kişiyi öldürme ve İstanbul'un çeşitli mekanlarını haraca bağlama suçlarından ömür boyu hapsine.
Almanya Birliği'nin hareket saati gelmiştir. Biletli yolcuların trendeki yerlerini almaları önemle rica olunur.
Eyvallah. Allah kurtarsın. Selamlar. Ben nerede yatacağım?
Yer mi göstereceğiz lan sana? Otel mi burası? Git işte bir yere.
Alo. Bula bula orayı mı buldun lan? Ha? Duyduk. Baltalı ile Cemal'ı haşat etmişsin. Ama burada yatanlar da hava gazı değil ha. Takoz Mehmet. Dört cinayet. Paşa Kazım. Üç cinayet de onun. Pit Sami. Altı aylığına geldi. Ama on üç senedir çıkamadı. Senin gibileri ayıklamaktan. Yani senin anlayacağın. Hepsi de bana hizmet ediyor. Buranın bir ağası var. O da benim. Orası da benim.
Ağa dediğin adam koğuşun sahibidir. Koğuş da onun evi. Evine gelene hürmet eder. Böyle dalga geçmez. Mahkumlar ailesi her biri evladı gibidir. Aralarında ayrım yapmaz. Onun olduğu yerde bereket olur, bereket. Böyle biri yerken diğerleri bakmaz. Garibanı korur ve kollar. O varken kimse korkmaz. Yanındakilerle de dostluk eder. Kendine köle yapmaz. Ağayım diyorsun ya, senden olsa olsa harem ağası olur. Onun da burada işi olmaz.
Ne diyorsun lan sen?
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin.
Abi hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin abi.
Şimdi herkes beni iyi dinlesin. Benim olduğum yerde kardeşlik olur. Ne ben köle olurum, ne de kendime köle ederim.
Ne ben köle olurum, ne kendime köle ederim. Hapishaneyi değiştirdi bu cümle. İlk geldiğin gün dün gibi hatırımda. Dile kolay on beş sene. O günden beri yaptıklarınla herkesin sevgisini, saygısını kazandın. Koğuşa ağa olmadın ama cezaevi seni dayısı yaptı. Haksız da değiller. Bizim de yükümüz hafifledi sayende.
Estağfurullah müdürüm. Ben sadece doğru neyse onu yaptım.
Bugün benim son günüm. Artık emekli bir müdürüm. Burada benim gibi daha kaç kişiyi emekli edeceksin kim bilir. Meslek hayatım boyunca ben senin gibi birini tanımadım. Veda etmeden ayrılmak istemedim.
Sağ olun müdürüm. Eksik olmayın. Bugüne kadar benim için yaptıklarınıza da ben teşekkür ederim. Ama sizin torun sevme vaktiniz gelmiş demek ki. Kendinize dikkat edin.
Bak, unutuyordum. Bilirsin ünlü kabadayı Osman geçen ay vefat etti.
Duydum müdürüm. Şahsen tanışmıyorduk ama iyi bir insandı diye biliyorum. Mekanı cennet olsun.
Günlüğünün sana verilmesini vasiyet etmiş. Kimseye açtırmadım.
Evini yine çevirmiş. Allah belanı vermesin. Hani sen o tren atıyordun ya.
Atarız. Gel tuttum.
Kızım, iki yıldır aralıksız uyguladığımız tedavi hastamız olumlu yanıt verdi. Artık kontrollü bir şekilde dışarıdaki hayatını sürdürebilecek durumda. Zaten bir ay sonra taburcu edeceğiz. Böyle hastalar ilaçlarını aksatmamalı. Burada da size büyük iş düşüyor. Bazen artık ben iyileştim deyip kullanmak istemeyecektir. Fakat ilaçlarını kestiği anda hastaneye tekrar yatmak durumunda kalır.
He.
Yani demem o ki bundan sonrası size bağlı.
Anladım.
Ali.
E bu kız ne oldu?
Bir şey ver, bir şey ver, Ali söyleyeyim.
Kız ne oldu?
Bilmiyorum ki.
Her şey için çok teşekkür ederim doktor bey.
Bilmiyorum.
Abime gözüm gibi bakacağım.
Kızı gö kız daha yeni gö gösteriyor.
Ne oldu şimdi?
O on beş yıl diyor, on beş yıldır yatıyor.
Cezaevine mi girdi o? El alem çapuldan girdiler.
Cevahir abi.
Bu niye girdi aşkım?
Adamları vurdu ya.
Öbürküleri vurdu mu?
Abi iyi misin?
Alican. Niye girdin sen ne
Bugün tam iki sene oldu. Ne bir mektup ne bir haber.
Niye?
Kesin başlarına bir şey geldi.
Arayacağım tabii oğlum.
Ben şimdi Brawl Stars'a gireceğim.
Ee, arayacağım tabii lan, Allah Allah.
Hadi oğlum.
İstanbul'a gittim de.
Gücü Peugeot sınırları yeniden çiziyor.
Su al ya, orada isteyecek. Orada ister.
Süper pratiklik arıyorsan Sleepy Easy Clean süper kireç sökücü ve süper yağ çözücü.
Sen şu iğneyi yerine bir sapla da gel. O iğneyi yerine sapla.
Efendim, size gelen bir evrak dosyası. Şuraya koyuverin.
Tamam yalan söyle.
on beş yıl önce işlenmiş birçok suçtan dolayı ömür boyu hapis cezası almış olan tutuklu Cevahir Paşalıoğlu'nun bin dokuz yüz yetmiş sekiz Taksim yedi yüz yirmi sekiz nolu dosyası ile ilgili yargılamanın tekrar yapılmasını gerektirecek yeni deliller bulunduğunu ve tutuklunun tekrardan yargılanması gerekliliğini arz ederim. Not: delil niteliğindeki dosyalar ektedir. Saygılarımla Ankara Cumhuriyet Savcısı Murat Çevik.
Niye sıkıyorsun ya?
He.
Ecre! Ben çocuk.
Ne istiyorsun annem sen?
Cevahir, yarın mahkemeye çıkıyorsun.
Kimde telefon?
Mahkeme mi?
E tamam telefonu ne demek verme git.
Savcı yeniden yargılanmanı istemiş.
Konuş de.
Karar.